Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd. Feya ibadallah, yusikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. İnnallâhe teâlâ yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutqineh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cumanız mübarek olsun aziz Müslümanlar. Sizleri yedi yüz senedir minarelerinden ezanları göklere yükselen Evliyalar şehri, Kırklareli'mizin Hızır Bey Camii'nin minberinden selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsana ancak ve ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Ve çalıştığının karşılığını mutlaka görecektir. Ona gösterilecektir çalıştığının karşılığı. Okuduğum hadisi şerifte ise Hatemül Enbiya Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmaktadır. Allah Teala birinizin yaptığı işi en güzel şekilde yapmasından razı olmaktadır, memnun olmaktadır. Aziz Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş gayelerinden biri de hayatın her alanında güzel ahlakı kendine rehber edinen bir toplum inşa etmektir. Cenab-ı Hak dünya ve ahiret mutluluğu için bizlere ibadetleri emrettiği gibi işimizde de bizlerden ahlaklı olmayı istemiştir. İş ahlakı, dürüstlük, doğruluk, güven, saygı ve adalet gibi temel değerleri işimize yansıtmaktır. İşimizi sağlam yapmak, kul ve kamu hakkına riayet etmek, sözümüzde ve özümüzde dürüst olmaktır. Bir ayeti kerimesinde Rabbimiz "Festakim kema ümirt", emrolunduğun gibi dost doğru ol, dürüst ol emri celili ile bizi dürüstlüğe, doğruluğa yönlendirmekte ve bunu hepimize emretmektedir. Her daim helali gaye edinmek, kazancımıza haram, dilimize yalan bulaştırmamaktır. Aziz kardeşlerim, iş ahlakı çalışma hayatının tamamını kapsayan bir değerdir. Memur olmanın ahlakı olduğu gibi amir olmanın da ahlakı vardır. İşçi olmanın ahlakı olduğu gibi işveren olmanın da ahlakı vardır.
Memur olmanın ahlakı, devletine sadakatle bağlı kalmak, milletine nezaket ve özveriyle hizmet etmektir. Esnaf olmanın ahlakı olduğu gibi, müşteri olmanın da ahlakı vardır. Amir olmanın ahlakı, hak ve adaletten asla ayrılmamak, himayesindeki kişilere, çalışanlara hakkaniyetle davranmaktır. İşçi olmanın ahlakı ise işini sağlam ve kaliteli yapmak, iş yerini işverenin emaneti olarak görmektir. İş yerinin imkanlarını şahsi ihtiyaçları için kullanmamaktır. İşveren olmanın ahlakı ise işçiye huzurlu bir iş ortamı oluşturmaktır. Onu sosyal haklardan mahrum bırakmamak, alın teri kurumadan ücretini tam olarak vermektir. O yüzden Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin şu hadisi şerifini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. İşçinin alnının teri kurumadan onun hakkını veriniz. Aziz kardeşlerim, esnaf olmanın da ahlakı vardır. Esnaf olmanın ahlakı dürüstlükten ayrılmamaktır. Malın kusurunu gizlememek, stok ve kara borsacılığa tevessül etmemek, helal kazancına haram bulaştırmamaktır. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz, men gashşene feleyse minne, bizi aldatan bizden değildir hadisi şerifi gereğince müşterisini aldatmamak, ölçü ve tartıyı eksik yapmamak konusunda bütün insanlığı uyarmaktadır. Müşteri olmanın ahlakı ise esnafa verdiği sözü yerine getirmek, borcunu zamanında ödemek, onu zarara uğratacak her türlü söz ve eylemden kaçınmaktır. Muhterem Müslümanlar, iş hayatında duyarlılığın azaldığı, kanaat, doğruluk ve dürüstlük gibi erdemlerin zayıfladığı, ahlak kavramının içinin boşaltıldığı ve istismar edildiği bir çağda yaşıyoruz maalesef.
Dünyevileşme, bencillik, bir malı değerinden fazlaya satarak veya kiraya vermek suretiyle çok kazanma arzusu gibi yanlış tutum ve davranışlar toplumsal huzuru ve barışı derinden etkilemektedir. Oysa ki güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilen Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz ne buyurmaktadır? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Hiçbiriniz kendisi için istediği bir şeyi kardeşi için de istemedikçe tam anlamıyla iman etmiş olamaz. Allah Resulü Efendimiz böyle buyurmaktadır. Kendimiz için istemediğimiz bir şeyi kardeşimiz için de istemeyeceğiz. Şahsi menfaatlere takılıp kalmamayı, başkalarının hak ve hukukunu gözetmeyi, sosyal hayatta adil ve dengeli olmayı Efendimiz aleyhissalatu vesselam her daim bizlere tavsiye buyurmuştur. Bizlere düşen görev, sevgili Peygamberimizin sadakatini kuşanarak her işimizi emanet bilinciyle sahiplenmektir. Onun hak duyarlılığına riayet ederek işçinin hakkını zayi etmemek, iş sağlığı ve güvenliğine daha fazla hassasiyet göstermektir. Kardeşlerim, bize verilen her bir imkanı Rabbimizden bir emanet, onun rızasını kazanmak için bir fırsat bilelim. İşimizi sağlam yaparak hem dünyamızı hem de ahiretimizi mamur kılalım. Her işimizde helali gözetelim. Allah'ın rızasından ayrılmayalım ve her işimizde helali gözeterek Allah'ın rızasında arayalım asıl kazancımızı. Onun yolunda harcayalım bilgimizi ve servetimizi. Güveni hakim kılalım hayatımızın her alanında. Ne aldatan olalım ne de aldanan. Doğruluk ve dürüstlükten, adalet ve hakkaniyetten asla ayrılmayalım. Unutmayalım ki bizi Allah katında değerli kılan yaratılış gayemize uygun hareket etmemiz, her işimizde İslam ahlakını kuşanmamızdır. Ele inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.